It starts with
One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gaming Trans. Bugün sizlerle Assassin's Creed 2'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Uzun bir süredir video çekmiyordum. Boğazlarım falan ağrıyordu. Anca düzelebildim birazcık. Ben de video çekeyim dedim. Yalnız video çekmeden önce kaldığımız yerden birazcık ilerledim ama şey yapmayın yani. En son hatırlarsanız bize dövüşmeyi öğretiyordu. Dövüş stillerini öğretiyordu. Orada kestim. Ben o yerin 20 dakika falan süreceğini bildiğim için onu çekmedim. Kendim oynadım. Çünkü çok uzun sürüyor. Bayağı şey öğretiyor. Eğer video çekseydim 20 dakika falan sürecekti o kısım. O yüzden ben de çekme gereksinimi duymadım. Onun haricinde başka bir şey yapmadım. İşte şurada kalmıştık en son, orada dövüşmeyi öğretiyordu bize. Oo, Ezio ne yapıyorsun ya? Neyse hemen fazla uzatmadan <laughs> göreve gidelim. Oo, boğazım. <coughs> Nerede şu adam görev yeri? Üst katta gel bak. Neyse Ezio üst kata çıkacağız hadi koçum. Ben tırmanacağım. Tırman Ezio şuradan. Aferin koç koç. Adam ol. Nereden gideceğiz ya? Heh, buradan. Tamam. Bu ne ya? Of, yine böyle abuk subuk görev yapacaksak.
Ezio, look at her.
Bıktım yemin ettim ha.
I still can't get her to talk. She spends all day and night in front of those feathers Petruccio used to collect. She can't let them go. I don't know what to do.
Vallahi ama.
Don't worry. She'll come back to us.
Hadi be.
I know it.
Ne yapıyor orada ya zombi gibi? Allah'ım ya. Hoppa. Şu an görevden hiçbir şey anlamadım. Gidince göreceğiz artık. Herhalde kaleden çıkacağız. Umarım aksiyonlu bir görevdir. Yani sıkıldım artık. Şöyle bebek bebek görevlerden. Oy Ezio iyi düştük he. İyi düştük Ezio. Çat. İn ablam aşağı. İn ablam. İn ablam sen de in. Hoppa. Of burası çok karışık ya. Çıkış nereden bulacağız? Derken bulduk hemen. Ben ilk oynayışımda <laughs> bulamamıştım. Çok araştırdım kaleyi. Ata binelim. Bir ata. Haritada gösterilen ünlem işaretine... Ezio ne yapıyorsun? Haritada belirtilen ünlem işaretine gideceğiz. Zaten biliyorsunuz siz artık. De.
Ne bu? Epcot görev herhalde, anlamadım ama neyse. He, anladım anladım. Şimdi Mario diye bir adama yardım edeceğiz. Hatırladım bu bölümü. Evet, Mario denilen adama yardım edeceğiz. Sanırsam o bu bölüm müydü? Eğer o bu bölümse çok iyi bir bölümdü yani, güzel bir bölüm, aksiyonluydu. Nereye gideceğiz? Heh, orada Mario. İsme bak. Mario, seni Mario'ya gönderirim ha. Evet. Şimdi bu kaleyi kuşatacağız.
Ezio, what are you doing here?
Yardım edeceğiz ona kuşatmada.
Taking responsibility. Vieri troubles you because of me.
<laughs> Vieri troubles us because he's a Templar. We are assassins.
Tipe bak ya, bir geçireceğim.
Either way, I wish to help.
Va bene. Then listen close.
Hadi amcam ya, yarım saat konuş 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 bitiremedim mi?
First, we must find a way inside the city, though it seems Vieri expects us. He has sealed the gates and sent his men to guard them. Fortunately for us, the city is larger than his host. The southern gate suffers So this is where we'll strike.
La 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 la.
Pronti?
Oraya mı baksam, buraya mı baksam? Epcot hadi Epcot ya. Lanet girsin. Evet. Hava birdenbire karardı. Oo, çimenleri ezdik Ezio. Ne kadar kötüsün. Çimenleri eziyorsun Ezio. Kötü adam. Ezio kötü beyler. Çimenleri eziyor. Mario lan sen de bir koş be abicim ya.
All right, Ezio.
Ben buradan çıkamam mı?
Here's how it is going to work.
Ha, buradan çıkacakmış zaten.
My men and I will distract the guards. Once we have engaged them, get yourself over the wall and find a way to open the gate.
Buradan çıkıp kapıyı açacağız. Doğru. Bakın gösteriyor zaten orada.
Take these throwing knives. Use them to dispatch the archers.
Oradaki kapıyı açacağız. Adamlar da girecek içeri.
I'm ready when you are.
Then let us begin.
Tamam.
All'attacco!
Oy. Amcam bunlar bizi görür ya. Şunu görmeden şöyle bir indirsem. Anlayacak herhalde ama. O aşağıda kapışma var beyler. Oy, Ezio iyi düştük. Aç abicim şuraya. Dövüşsünler onlar da orada. Çek kılıcını Ezio, biz de giriyoruz dövüşe hadi. Hadi koçum. Oy, çat çat. Seni de şöyle arkandan alayım. Böyle inersin. Hepsinin arkasından alacağım. Dur şunu da arkasından alayım. Çat. Hoppa. En iyisi arkasına geçeceğim. Böyle görünmeden vuracaksın abicim. Ne uğraşıyorsun yarım saatte. Vuramadım. Neyse iki canı kalmış.
Ne yapacağız şimdi? Mario. Oy düşüyorduk ha. Ata binelim mi? Ata binelim dur.
Well done, Ezio.
Ben atla geleceğim pampa.
This way, men!
Ben atla geliyorum. Aha atla girilmiyor ya. Fuck this shit. Lan dur geliyoruz herhalde ya. Mario'yu takip et diyor.
I want you to distract those guards and keep them from raising the alarm.
Kaçacağımız yok görevden.
Hopefully it will buy me enough time to find and silence Vieri.
Va bene.
Wait, Nipote. Take a few of my men with you, just to be safe. Come join me once they're dealt with.
Öldüreceğiz mi bunları? Öldüreceğiz herhalde. Öldürürüz. Öldürürüz abicim.
No one knows.
Kill diyor zaten.
Something has him on edge. How else to
Şöyle seni arkandan alırım.
Signal again when you should follow.
Allah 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 hücum lan. Biri bize dalıyor ama. Oha lan burada kim soktuya gideriz valla. Aha duvarı gördük. <laughs> Oğlum burada kim soktuya gidilir valla. Dikkat etmemiz lazım ha. Görünmeden kim soktuya bir gideriz. 10 tane adam öldürecekmişiz. Hop çat. Şunu da arkasına alıvereyim şöyle. Şöyle şunu da arkasından alacağım ama alamadım. Neyse kılıcımız iyiymiş ya, iyi vuruyor yine. Daha iyi kılıçlar alacağız tabi ileride.
Well done. It's all about execution.
Ben uçarak gideceğim. Hop oba. Of göte bak göte. Ay ay iyi geçirdi, iyi geçirdi, iyi geçirdi. Oy ay oy iyi geçirdi. Çat çat çat. Hadi vur. Vur hadi. Vur hoppa. Şuradaki adam bizden mi? Bizdenmiş. Ya abi bizim adamlara bakar mısın ya? Nord adamları gibi. Vahşi adamlar gibi. Şuna bak ya. Giyimine bak herifin.
I've got to get out of here!
Ne yapacağız? Ölsün gebersin bize ne ya, Allah Allah.
Ezio, your uncle's under attack and needs help. Go to him.
Şuradaki kağıdı ben alayım mı? <laughs> Geri görmüşken. Oy Ezio ne yapıyorsun sen abi? Ezio ne yapıyorsun sen abicim ya? Bir dur lan. Kağıdı alacağız. Allah Allah. Yerinde duramıyor ki kıpır kıpır ya. Oo da şimdi burada öldüreceğiz de adamları. Oo da. Hop. Hop. Abi ben burada adamları öldürmek istemiyorum ya. Çat çat.
Ah, Nipote, there you are.
It seems my plan has hit something of a snag.
Öldüreceğiz mi hepsini yoksa? Ben arkadan arkadan öldürürüm o zaman.
Vieri's men ambushed us, and now we've got our hands full. My brothers and I will deal with these guys.
Vuramıyorsun bazılarını ama.
I want you to go on ahead and root out that snake.
Oy oy amcacığım.
See that justice is served.
Oy. İki canımız kaldı ya. Bizim adamı öldürüyorduk az kalsın. Çat. Hiçbir şey gözükmüyor. Şu an ne yaptığımı göremiyorum. Ha, adama dalıyorum. Ya in sen de ne uğraştırdın be. Allah'ım ya. İyi vurdun Ezio. Tamam, ne yapacağız şimdi? Mario'nun elinde ne? Oha! Mario yemin ediyorum Nord adamı gibisin. Elinde hayvan gibi balta var. Şuraya gelmişken parayı da alırım. Oy! Valla ağzını yüzünü dağıtırım ha. Anlıyor musun pezevenk? Bunlar tırmanabiliyor mu? Tırmanıyormuş iyi. Gelin o zaman tırmana tırmana gidelim. Tın tın dırı dırı tın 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 dırı dırı tın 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 dırın. Şuraya atlayabilir misiniz? Yok. Oy! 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 Tutunmasaydık gidiyorduk yemin ediyorum. Tutunmasaydık Tahtalı köyü boyluyor. Ya abi ben niye böyle sürekli tepelere çıkıyorum ya? Allah'ım. Hoppa. Hoppa. Ha, şu evin çatısına gideceğim. İn Ezio. Şuraya tırmanabilir misin? Tırmanmıyor. O zaman çatıya atla. Bizde yol çok yani. Hop şuradan şu evin çatısına atla. Adamsın. Ne yapacağım şimdi? Oha vay şerefsiz. Buradalar şerefsizler. Ben bu adama gıcık oldum.
It's settled.
Ben bu adamın ağzını burnunu kıracağım ben.
Vieri, you will remain here to coordinate the mercenary.
Bu pezevenkin tipe bak. Bana da benziyor lan sanki.
Francesco will organize our forces in the city and send word when it's time to strike.
<laughs> Hristiyan salakları.
Jacopo, your job is to calm the citizens once the deed is done.
What of that ubriacone Mario? He continues to harass my forces, and I fear he'll discover what we intend.
Öldüreceğim ben bu herifi yemin ediyorum. Tipe bak.
He's always been trouble, just like that bastardo brother of his.
Then let me reunite them, Father.
Öldüreceğim ama bir dahaki bölüme <laughs> kaldı.
There will be plenty of time to clean up the rifiuti when we're finished.
Artık o. Daha öldüreceğiz mi onu da bilmiyorum ya.
Now, is there anything else?
Öldürecek
Muy bien. May the Father of Understanding guide you.
miydik?
May the
May the
Hatırlayamıyorum ama
Father of
Father of Understanding guide
öldürecektik herhalde.
Understanding guide you.
you.
Comandante! Comandante! What? Mario Auditore has invaded the city. He comes for you. <laughs> Then let's not keep him waiting.
Arkadaşlar şu video geçsin, videoyu keseceğim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki, eğer seriyi beğeniyorsanız likelamayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye.